Herkese merhabalar. Taban değiştirme ile alakalı son notumuza geldik. Nedir bu not? Eğer A sayısının üzerinde kuvvet olarak log B tabanında C varsa en alttaki şu sayıyla şu sayının yerini değiştirirsek, yani C buraya A buraya giderse ortadaki B aynı yerinde kalmak şartıyla hala eşitlik e, sağlanıyor, devam ediyor demek istiyor. Yani bu iki ifade birbirine eşit demek istiyor. Peki ne oluyor da şu sayıyla şu sayının yerini değiştirdiğimizde, ki çok ayrı dünyalara ait bunlar. Biri üstte ifadenin tabanı, diğeri ise logaritmada üstte duran sayı, yer değiştirebiliyor. B yerini muhafaza ediyor ve ortaya çıkan yeni manzarada eşitlik sağlanıyor deniyor. Hatta burada da aynı mantığı kullanırsak, deminkinin özel hali bu. Şu aşağıdaki sayıyla buradaki sayının yerini değiştirdiğimizde, şu ikisinin yerini değiştirdiğimizde B tabana geliyor. Yine ortadaki şu A sayısı yerini muhafaza ediyor. A da buraya geliyor. Tabi bunun cevabı bir olduğu için cevap B üzeri birden B'ye dönüşüyor diyor. Yani bunu yaparsan, kanıtlarsan zaten bunu da kanıtlamış olursun. Çünkü ben sadece burada yerlerini değiştirdim demek istiyor. Şimdi inanın bana, samimiyetimle söyleyeceğim. Kanıtla ilgili aklımda en ufak bir fikir yok. Birlikte yapalım, bakalım neler çıkacak ortaya. Şimdi ben şu boşluğu kullanacağım. Şuradaki boşluğu. Ne var elimde? A üzeri log B tabanında C'ye bir takım şeyler yapıp bakalım buraya geçebilecek miyiz? Şimdi bunun cevabı X olsun her zamanki gibi, ne diyebilirim ki? Şimdi burada aslında derdimiz ne? Şu ifadeyi bir şekilde tanıdık bir yere getirmek. Şimdi burada tabiri caizse ağacın üzerinde nereden tanıyayım, ne yapabilirim ki? Onu aşağı indirmenin bir yolu olmalı. Bunu aşağı indirmenin yolu ne? A'nın hangi kuvveti x'tir demek. Yani logaritma A'nın hangi kuvveti, A'nın şu kuvveti x değil mi? Veya daha basit bir ifadeyle iki tarafı log A tabanında logaritmaya alabilirim değil mi? Hani buradan şu kuvvet olduğu için artık aşağı düşer. Düşerse ne olur? B tabanında C çarpı yerde kalan kim? A tabanında A, o da A tabanında X. Bu zaten bir, bu buna eşit oldu. Zaten bunu söyledim. Demin logaritmayı almadan bile şu soruyu sordum ve aynı yere geldim. Tabii, tabii ki iki tarafın logaritmasını alabilirsiniz. Ben öyle yapmadım. Türkçe konuştum onunla. Dedim ki kardeşim bak şunu dedim.
A'nın hangi kuvveti x'tir? A'nın hangi kuvveti x'tir? Doğru mu? Tamam. Şimdi bakın ne yapacağım. Burada tabii amacım ne? Demin gördüğünüz e, hani gibi şu x'in yerini değiştirmek. Tabii yere c gelmesi gerekiyor. O zaman bu iki arkadaşın da tabanını değiştireyim. Taban değiştirirken özgürsem genelde ln kullandığımı biliyorsunuz. Şunu ln'e çeviriyorum. Ln x bölü ln a oldu çevirince. Bunu da ln'e çeviriyorum. Ln c bölü ln b oldu. Bakın şimdi. Çok enteresan bir şey fark ettim. Şu x'in yerini değiştirir misiniz? E, oran orantıdan canım. Ne oldu? Ln x bölü ln c eşit. Bu da buraya geldi. Ln a bölü ln b oldu. Bak şimdi. Sahte sadeleştirmeden bu logaritma c tabanda x oldu. Sahte sadeleştirmeden bu da b tabanda a oldu. Türkçesine bakalım. C'nin şu kuvveti buraya eşit değil mi? Yani C'nin üzerine bunu yazmam lazım. Log b tabanında a eşit x oldu. X sorunun başında kime eşitti hatırlayın. Log b tabanında C'ye eşitti değil mi? Demek ki bu ikisi birbirine eşitmiş. Demek ki şu ikisinin yeri değişebiliyormuş. Evet, taban değiştirme yardımıyla rahatlıkla kanıtımızı yapabildik. Şimdi birinci sorumuzdaki ifadelere bakalım. Neymiş kuvvet gördüğümde şu ikisinin yerini değiştirebilirmişim. Değiştireyim. üç üzeri log iki tabanında iki oldu. Şu zaten bir, üç üzeri birden cevap üç oldu. B şıkkında şu ikisinin yerini değiştirebilirim. dört üzeri log kök beş tabanında beş oldu. Tabi dört üzeri kök beşin de beşin de karesini alırsam burası beş, burası yirmi beş oldu. E burası zaten iki, beşin hangi kuvveti? yirmi beş. O zaman dördün karesinden cevaplarımızı şöyle sarıya boyayalım. O da on altı oldu. Son şıktaki ifadeyi de şöyle kök e ile x'in yerini değiştirelim. Yani x aşağı, kök e yukarı çıksın değil mi? Taban zaten e gözükmüyor. Şimdi burada ln kök e ne? Onu şurada yapalım. Burada e var. İkisinin de karesini alırsam bu kare bu e olur. bir bölü iki diye aşağı iner. Ln e zaten bir. Demek ki burası bir bölü ikiymiş. Bir sayının bir bölü ikinci kuvveti onun kare kökü demek. Doğru cevap kök x oldu. Evet, cevaplarımız üç, on altı ve kök x oldu. Şimdi gelelim diğer soruya. Burada üstel ifadede çıkarma var. Aman dikkat edin. Neydi? Üslü ifadelerde bildiğimiz gibi biz bunu ayırabiliriz. Yani yedi tabanında on altı çarpı, aslında çıkarma bölme demek. Bölüye atmam lazım değil mi şu kuvveti? Ama neyse şöyle yazayım. yedi hem bu, bu kuvvet hem buna ait hem de bu kuvvet buna ait. Yani eksi logaritma yedi tabanında sekiz diyebilirim. Bakın çarpmada üstler toplandığı için bu oluşmuş. Bu da paydaya gidebilir Derseniz ya da bunu bunun üstüne atabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Çünkü artık yeni durumlar, yeni tercihler, ihtimaller oluşuyor logaritma yeni konuda. Bunu bölü olarak atmak zorunda değilim. Bunu bunun üstüne atıp bir bölü sekiz diyebilirim. Neyse şimdi çok da ortalığı karıştırmayalım. Şimdi soralım, siz ikiniz yer değiştirin bakalım. Siz ikiniz yer değiştirin. Sola doğru çözeceğim. Yani burası ne olacak? Yer değiştirirse on altı üzeri logaritma yedi tabanında yedi. Şu ikisinin yeri değişirse yedi tabanında yedi. Bunlar zaten bir. Yukarıda on altı, aşağıda sekiz kaldı. Doğru cevabımız iki oldu. Şimdi B şıkkını şurada çözelim. O da şurada. dokuzun üzerinde ne var? Dikkat edin. Log yirmi bölü log üç var. Sevmedim. Şu ifadeyi şuraya yazıyorum. Bir şey fark ettiniz mi? Sahte sadeleştirme var değil mi? İkisi de log. O zaman ben bunu üçe yirmi diye yazabilirim aslında. Yani dokuzun üzerinde olan şey aslında bu. Logaritma üç tabanında yirmi. Evet, siz ikiniz demin kanıtladığımız yöntem gereği yer değiştirin. Logaritma üç tabanında dokuz oldu. Peki bu ne? üçün hangi kuvveti dokuz? Karesi. O zaman burada kare oldu. yirminin karesine dört yüz oldu. Demek ki B şıkkımızın cevabı da dört yüz oldu. Yani ilk sorumuzun cevabı yirmi, A'nın B'ninki de dört yüz oldu. Şimdi gelelim birazcık sağa çekelim şunu. Ne diyor? Bakın dikkat edin, bir çarpma var. Şurada iki ile x artı üç yer değiştirebilir. Sevgili x eksi üç yerinde kal. Siz sarılar yer değiştirin. X artı üç üzeri logaritma iki tabanında iki oldu. iki oraya gitti. Bu zaten bir. X eksi üç çarpı x artı üç kaldı. Bu da iki kare farkı, dilersem çarparım direkt. Çarparsam iki kare farkından x kare eksi dokuz eşit yedi. Yani x kare eşit on altı diyebilirim. Tabii x buradan dört ya da x eksi dört olabilir. Ama dikkat edin, bulduğunuz cevapları mutlaka deneyin. Arada bir şey kaçırmış olabiliriz. Bu bir logaritmaydı. Logaritmada bu iki sayı da pozitif olmalıydı. X yerine eksi dört yazarsanız şurası negatif oluyor. Olmuyor. dördün bir sakıncası yok. Hızlıca bir test ettik. Sadece logaritmalı kısımda denedik. Doğru cevabımız dört oldu bu nedenle. Alttaki soruya geldim. Siliyorum ekranı. Bakalım ne diyor. Şimdi kökün içindeki şu ifadeye bir bakın. Bu e üzeri sekiz çarpı e üzeri ln on altı değil midir ki tabanlar aynı olduğu için üstler toplanmış değil mi? O zaman şöyle yapalım, karekök. Bu zaten e üzeri sekiz beklesin. Siz ikiniz yer değiştirin. on altı üzeri ln e. Ln e zaten bir. Ne oldu bu? E üzeri sekiz çarpı on altı. Çarpma olduğu için ayırabilirim ayrı ayrı. sekiz bölü iki dört, yani e üzeri dört, karekök on altıda dört, cevap dört E dört oldu. Değil mi? Doğru cevabımız dört çarpı E üzeri dört oldu. Şimdi beşinci sorumuza geçelim. Sağ üstteyiz. Bakalım orada ne soruyor? Şuradayız. Evet, bir kesir var. O kesirle bir uğraşalım. Böyle keyifli değil. Çünkü iyi biliyorum ki ben logaritmada aşağıda duranlar söz dinler. Nasıl? Onlar yukarı çıktığımızda istedikleri şeyi verelim yeter. Yani bunların yeri değişir. Yani logaritma yirmi beş tabanında iki olur. Bunu yukarı çıkardım. ikiyi de bunun üstüne atayım. Kime eşit? Logaritma yirmi beş ikinin karesinden dört. Demek ki bu beşin üstüne şunun yerine ben şunu yazabilirim artık. Yani log yirmi beşe dört. Siz ikiniz ne yapabilirsiniz? Yer değiştirebilirsiniz. Yani dört üzeri log yirmi beşe beş. Bu ne demek? Bu birinci kuvvet, bu karesi demek. Hani log yirmi beşe beşi log beşin karesi beş üzeri bir diye yazsak bu paya bu paydaya bir bölü iki beşe beşten aslında oranın cevabı bir bölü iki. Peki bir bölü iki karekök demek değil mi? Doğru cevabımız buradan iki çıktı. Şimdi aşağıdaki soruya geçelim. Ekranı siliyorum. Ne diyorsun? İki tane ifade ver. Çalışalım biraz. Nesin sen? Logaritma altının hangi kuvveti üç sorusunun cevabıyım değil mi? Aslında altı üzeri x üç doğru mu? Bu da logaritma altı tabanında y'ye yedi. Çünkü altı üzeri y de yedi. Öyle, öyle verilmiş. Şimdi aynen üzerine yazıyorum. X artı y. Bu x bu y. Yani logaritma altı tabanında üç artı logaritma altı tabanında yedi bölü bir eksi x. X burası. altı tabanında üç. Bakın bu bir çok rahatsız. Fark ettiniz değil mi? Çünkü bu bir şuna benzemek istiyor. Ben bir gördüğüm yere log altı tabanda altı yazamaz mıyım? Bal gibi yazarım. Şuraya ne yazacağım? Log altı tabanda altı. Şimdi soruyorum size. ikinin üzerinde bir takım olaylar oluyor. Tabanlar aynı. Çarp. Log altıya yirmi bir oldu. Tabanlar aynı. Böl. Çıkarma var çünkü. Dikkat. O zaman logaritma altı tabanda altı bölü üç iki oldu. Şimdi sahte sadeleştirme. Gidin. ikinin üzerinde ne oldu şimdi? iki aşağı yirmi bir de yukarıda kaldı. Doğru mu? Çünkü sahte sadeleştirme de eskiden olay buymuş. altı tabanına geçmiş gibi değil mi? Bu ifadeyi altı tabanına geç. Ben de geriye döndüm. Şimdi son olarak bugünkü dersimizde bunların yer, yerlerinin de değişebileceğini söyledik. yirmi bir üzeri ikiye iki oldu, iki oraya gidince bu bir. Bu sorumuzun cevabı yirmi bir oldu. Peki şimdi gelelim bu videomuzun son sorusuna. İyi bir soru, sert bir soru aslında baktığınızda. Ee, biraz sert bir soruyla kapatacağız videoyu. Değişik bir soru. Şimdi burada gerçekten bir takım işlemleri bir uygulayın. Bu soruyla uğraşmadıysanız mutlaka uğraşın. Tam bir ezber bozan soru aslında baktığınızda. Ee, ne bu? Ee, M'yi vermiş, neyi vermiş ama içeridekilere bir bakın. Biri bu.
Diğeri de bu içeridekilere aslında hani çarptığınızda şunlar gidiyor. üçe üç cevap bir. Bunlar birbirinin tersi zaten. Ya bu A ise bu bir bölü A. Demek ki M çarpı N'yi şu an çarpsam ben karekök içinde bu ikisinin çarpımı, değil mi? Hani daha hiçbir şey yapmadan bunu, bunu, burada da zaten bu bunun tersi. Hani görüyoruz değil mi? Hani bunlar gidiyor, bunlar gidiyor. bir kalıyor. Demek ki M çarpı N birmiş. Herhangi birini yalnız bırakırsam bir bölü diye yazabilirmişim. Bu bir. İkincisi bakın şimdi. Mesela burada M kare kime eşit? M kare. Karekök aldığımda üç üzeri altıya. Peki n kare kime eşit? altıya üç değil mi? O zaman burada üç üzeri m kare kime eşit? Aslında altıya eşit. Doğru mu? Doğru. Değil mi? Güzel. Şimdi burada m kare var. Bak sen. Şimdi ben burada ikisinin de kuvvetini m'ye bölsem üç üzeri m eşit altı üzeri bir bölü m olmaz mı? Hocam ne yaptınız? Bunun da kuvvetini m'ye böldüm. Burada bir var, onu da m'ye böldüm. Gördünüz mü? Peki bir bölü m gördüğüm yere ne yazabilirim? Aslında n değil mi o? N eşit bir bölü m. Yani üç üzeri m gördüm. Bu tamam. Bunu al. bir bölü m gördüğüm yere ne yazabilirmişim? N. altı üzerine. Aslında bu ikisi birbirine neymiş? Eşitmiş. Eşit olan ifadeleri birbirinden çıkarıyor. E, eşit olan şeyleri birbirinden çıkarırsanız cevap ne olur? Pek tabii ki sıfır olur. Şahane bir soruymuş. Ne yaptım? M çarpı n kök, bu da kök. Ortak kök içinde çarptım. Bunlar birbirinin tersi. Bunu paydaya atsam bu da üçe altı olur. bir olur. Demek ki M çarpı n bir, değil mi? Peki bu m kare sadece o bile yetti. Buna bile gerek yokmuş. M kare kime eşit? üçe altı. üç üzeri m kare ne oldu? altı. İkisini de kuvvetini m'ye böldüm. Bunu da m'ye böldüm. Burada bir var. Onu da m'ye böldüm. üç üzeri m bir bölü m oldu. altı üzeri. E zaten m çarpı n birdi. bir bölü m ne oldu? Buraya n yazınca eşit çıktılar. Eşit şeyleri çıkarmam isteniyordu. Şahane bir soruymuş. Doğru cevabımız sıfır oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.